Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi sizlerle beraber Kasım ayı güncel bilgiler kısmımızda birlikteyiz. Her ayın ilk haftası bir önceki ayla ilgili gelişmeler olsun, hem de geriye dönük olsun. Sizlerle beraber bazı paylaşımlar yapacağız dedik. Tabii ki bu serimizin devamlılığı açısından sizlerle de şunu yapacağız. Herkesi yorumlar kısmına bekliyorum. Sizin de yeni güncel bilgiler kısmında çıkmasını beklediğiniz, tahmin ettiğiniz her şeyi şöyle yorumlara sizler de yazın ki en azından birlikte şu güncel bilgiler kısmını halletmiş olalım. Tabii ben burada Kasım ayı güncel bilgileri desem de illa o aya ait değil, çünkü güncel bilgiler bildiğimiz üzere bir genel kültür üzerine kurulu. O yüzden ben size bununla ilgili hem bir 10-15 tane bilgi vereceğim hem de bir tane deneme, altılı deneme yapacağız. O zaman hazırsak Yasin Hocam'la güncel bilgiler kısmı başlasın. Haydi bakalım. İlk bilgimiz neymiş? Evet, 2025 Avrupa Yeşil Başkenti belli oldu arkadaşlar. Neresi? Litvanya'nın başkenti. Sürdürülebilirliğe olan güçlü bağlılığı ve gerçekçi ve gerçekçi yaklaşımı nedeniyle 2025 Avrupa Yeşil Başkenti seçildi. Neresi? Vilnius. Tamam mı? Neresiymiş? Vilnius, Litvanya'nın başkenti. 2025 UNESCO Dünya Kitap Başkenti ilan edildi. Orası ise arkadaşlar Brezilya'nın Rio de Janeiro kenti 2025 UNESCO Dünya Kitap Başkenti olarak ilan edildi. Evet, dünyanın deniz seviyesi üzerindeki en yüksek dağı. Bakın bu tarz genel kültürler çok gelir sorularda. Neresi? Everest Dağı'dır. Evet, bir diğer bilgi. Angel Şelalesi Venezuela ülkesinde yer almaktadır ve 1912 yılında Venezuelalı Ernest Schantz tarafından keşfedilmiş. Mesela hani Angel en yüksek zaten şelale olduğunu çok kişi bilir ama kim tarafından keşfedilmiş diye de sorabilir. Dünyanın en yüksek çağlayanı ve şelalesi olarak şu an literatüre girmiştir. 979 metrelik bir yüksekliği söz konusudur. Bu görmüş olduğunuz şelale. Evet, Zigana Tüneli. Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde Kuzey Anadolu dağlarında bir karayolu tünelimizdir. Gümüşhane ve Trabzon illerinden geçen tünel adeta başından başladığınızda sonuna çıkana kadar acıktığınız çok da uzun bir tünel. Tam tamına 14.476 metre müthiş bir tüneldir arkadaşlar. Bu da güzel bir sınav sorusu olabilir. Evet, Artvin Yusufeli ilçesinde Çoruh Nehri üzerinde yapımı tamamlanan Kemer Barajı sınıfında 275 metre ile Türkiye'nin birinci, dünyanın ise 5. en yüksek barajıdır. Hangi barajmış? Yusufeli Barajı. Neredeymiş? Artvin'de.
Evet, James Webb güzel bir genel kültür sorusudur arkadaşlar. Çünkü dünyanın en büyük uzay teleskobu olarak literatürde varlığını göstermektedir. Uzaya gönderilmiş en güçlü teleskoptur kendisi. Burada da size önemli 5 sınır kapımızdan bahsetmişiz. Bunlardan birincisi Avrupa'nın en büyük kapılarındandır. Kapıkule. Nerede? Edirne, Bulgaristan'a geçiş. Habur, Şırnak, Irak, Orta Doğu ticaretin ana hattıdır. Bu yüzden önemli. Sarp, Kafkasya bağlantısı için önemlidir. Artvin'de Gürcistan'a geçiş için önem arz ediyor. Gürbulak, Ağrı'da İran ve Asya hattı için önem taşımaktadır. Cilvegözü Hatay'da Suriye geçiş için, Suriye ve Orta Doğu geçişi için çok da önemli bir sınır kapımızdır. Yine tatlı bir sınav sorusu olur. En azından hangi ilimizin içerisinde olduğunu da bilelim. Evet, mağaralar, tarihi yerler yine sorularda hep gelir. Ballıca Mağarası, bilinen diğer adıyla İndere. Karadeniz bölgesinde Tokat'ın ismini de verdiği Ballıca köyünde bulunan bir mağaradır. Sarkıtlar görüyorsunuz. Damlataş Mağarası yine önemli bir mağaradır arkadaşlar. Antalya'nın Alanya ilçesinde deniz kıyısında bir mağaradır. Alanya şehir merkezine yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta ve tarihi Alanya Kalesi'nin batı kıyısında bulunuyor. Mağarayı görüyorsunuz zaten. Damla denilmesinin sebebi o. Sarkıtlardan meydana geliyor. Böyle damlacıklar söz konusu. O yüzden Damlataş Mağarası nerede dersem Antalya'nın Alanya ilçesinde diyeceksiniz. Evet, şimdi de gelelim güncel bilgilerle ilgili sorulara. Her YouTube'da çekmiş olduğumuz denemede bir adet de, yani bu tarz videolarda bir adet de deneme koyacağım. Bu şekilde seri bir şekilde denemede çözmüş olacağız. Evet, bugün sınavdayız ve 6 tane soru karşımızda, bakalım. Dünya tarihinin en iyi yazarlarından birisi olarak bilinen Savaş ve Barış, Anna Karenina gibi eserlerinde sahibi olan o yazar tabii ki Tolstoy. Dünyanın 7 harikasından biri sayılan Artemis Tapınağı, Tanrıça Artemis'e ithafen edilmiş ve M.Ö. 550 yıllarında tamamlanmış bir tapınaktır. Nerede bu tapınağımız arkadaşlar? Bizim sınırlarımızda, İzmir'de. Türkiye'de ilk şehir hologram merkezi olan aşağıdakilerden hangisidir? Nerede açıldı? Kastamonu'da ilk hologram merkezidir. İlk şehir hologram merkezi olarak tarihimizde yer alıyor. İdeal toplum düzenini anlattığı Ütopya adlı eseriyle de ünlenmiş o meşhur yazar Thomas More. Cevap E şıkkı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerimin babası dediği şahsiyet aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki kime hitaben bunu söylüyor? Ziya Gökalp için. Son bir soru. NASA tarafından uzaya fırlatılan dünyanın en büyük uzay teleskobu, çok değerli bir teleskop demiştik. Nedir canlarım o da? James Webb. Evet. O zaman güncel bilgiler serimizin Kasım serisini de tamamlamış olduk. Ödeviniz belli. Hemen güncel bilgiler defteri çıkıp bunları not alıyorsunuz. Sadece bunlarla kalmıyorsunuz. Yorum kısmına sen de bir güncel bilgi bırakıyorsun. Ne diyoruz? O sene, bu sene Yasin Hocam seninle. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki serimizde, yani Ocak ayının ilk haftasında Aralık videosu için görüşmek dileğiyle.